Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Şüphesiz ki biz sana apaçık bir fetih açtık, ihsan ettik. Ta ki Allah senin günahından geçmiş ve gelecek olan senin için bağışlasın. Üzerinde olan nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru bir yola hidayet etsin. Ve Allah sana şanlı bir zaferle yardım etsin. O imanlarına iman katsınlar diye müminlerin kalplerine sekinet, huzur ve itminan indirendir. Hem göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Ve Allah alim, her şeyi hakkıyla bilendir. Hakim, her şeyi hikmetli olandır. Ta ki mümin erkeklerle mümin kadınları içinde ebedi olarak kalıcılar olmak üzere altlarından ırmaklar akan cennetlere koysun ve onların kötülüklerini kendilerinden örtsün. İşte bu Allah katındaki büyük bir kurtuluştur. Bir de Allah hakkında kötü zan ile zanda bulunan münafık erkeklere, münafık kadınlara ve müşrik erkeklerle müşrik kadınlara azap etsin. O kötü akibet kendi başlarına gelsin. Çünkü Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve onlar için cehennemi hazırlamıştır. Artık o ne kötü bir dönüş yeridir. Hem göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Çünkü Allah aziz, kudreti daima üstün gelendir, hakim, her işi hikmetli olandır. Şüphesiz ki biz seni bir şahit, bir müjdeleyici ve aynı zamanda bir korkutucu olarak gönderdik. Ta ki Allah'a ve Resulüne iman edesiniz ve ona, dine ve peygamberine yardım edesiniz. Hem onu, Rabbinizi büyük bilesiniz. Hem sabah ve akşam onu tesbih edesiniz. Şüphesiz ki sana biat edenler ancak Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın kudret eli onların sana biat eden ellerin üzerindedir. Artık kim biatını bozarsa o takdirde ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a hakkında söz verdiği şeyi yerine getirirse bunun üzerine Allah ona yakında pek büyük bir mükafat verecektir. Bedevilerden geri bırakanlar sana bizi bu sefere iştirak etmekten mallarımız ve ailelerimiz alıkoydu. Bu yüzden bizim için Allah'tan mağfiret diye diyecektir.
Onlar dilleriyle kalplerinde olmayanı söylüyorlar. De ki, eğer Allah size bir zarar dokundurmak ister veya size bir fayda vermek dilerse sizin için Allah'tan gelecek bir şeye karşı onu def edecek bir güce kim malik olabilir? Hayır, Allah yapmakta olduklarınızdan hakkıyla haberdardır. Hayır, peygamberlerin ve müminlerin müşrikler tarafından öldürülüp ebediyen ailelerine dönmeyeceğini sanmışsınız. Bu kalplerinize süslü gösterildi ve onlar hakkında kötü zan ile zanda bulundunuz ve helak müstahak olmuş bir topluluk oldunuz. Halbuki kim Allah'a ve Resulüne iman etmezse hiç şüphesiz biz o kafirler için alevli bir ateş hazırlamışızdır. Hem göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini kendi lütfundan mağfiret eder, dilediğine de hak ettiği üzere azap eder. Ve Allah gafur, çok bağışlayandır, Rahim, çok merhamet edendir. O geri bırakılanlar, siz Hayber'deki ganimetleri almak için gittiğiniz zaman bizi bırakın da peşinizden gelelim diyecektir. Onlar Allah'ın kelamını değiştirmek istiyorlar. De ki siz asla peşimizden gelmeyeceksiniz. Allah hakkınızda daha önce böyle buyurmuştur. Bunun üzerine onlar hayır siz bizi kıskanıyorsunuz diyeceklerdir. Belki onlar ancak pek az anlıyorlar. O bedevilerden geri bırakılanlara de ki siz yakında çok şiddetli savaş ehli olan bir kavme çağrılacaksınız. Ya onlarla savaşırsınız ya da onlar Müslüman olurlar. Artık itaat, itaat edersiniz. Allah size pek güzel bir mükafat verir. Eğer bundan önce Hudeybiye'den sefere iştirak etmeden döndüğünüz gibi yine dönerseniz sizi pek elemli bir azap ile cezalandırırız. Savaşa gitmemekte köle bir günah yoktur. Topala bir günah yoktur. Hastaya da bir günah yoktur. Ve kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu altlarından ırmaklar akan cennete koyar. Kim de yüz çevirirse onu pek elemli bir azap ile cezalandırır. Andolsun ki Hudeybiye'de o ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. Onların kalplerinde olan sadakati bilip üzerlerine kalplere huzur veren bir sükunet indirmiş ve onları Mekke'nin fethinden önce yakın bir fetih, Hudeybiye Anlaşması ve Hayber'in fethiyle mükafatlandırmıştır.
Ve alacakları birçok ganimetlerle de onları mükafatlandırdı. Çünkü Allah aziz, kudreti daima üstün gelendir, hakim, her şey hikmetli olandır. Allah size daha birçok ganimetler vaat etmiştir ki onları alacaksınız. Şimdi bunları size çabuklaştırıp hemen vermiş ve insanların ellerini sizden çekmiştir. Ta ki müminlere bir alamet ve ibret olsun ve sizi dosdoğru bir yola hidayet etsin. Henüz üzerlerine güç yetiremediğiniz ganimetlerden başkası da vardır ki Allah onları ilim ve kudretiyle gerçekten kuşatmıştır. Onların sizin alacağını takdir etmiş ve bilmiştir. Çünkü Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Halbuki o inkar edenler biatınızdan sonra Hudeybiye'de sizinle savaşsalardı elbette arkana dönecek ve kaçacaklardı. Sonra da ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirlerdi. Allah'ın öteden beri süregelen kanunu böyledir ve sen Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın. O Mekke'nin sınırlarının ortasında Hudeybiye'de onlara karşı size zafer verdikten sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizde onlardan çekendir. Çünkü Allah ne yaparsanız hakkıyla görendir. Onlar öyle kimselerdir ki inkar ettiler ve sizi Mescid-i Haram'dan bekleten kurbanları da yerlerine ulaşmaktan men ettiler. Halbuki Mekke'de kendini henüz tanımadığınız mümin erkeklere ve mümin kadınları bilmeyerek kendini çiğneyip de onlardan dolayı size bir meşakkat, bir vebal, bir vicdan azabı dokunacak olmasaydı kafirlerle savaşmanıza engel olmazdı. Ama böyle yaptı ki Allah dilediğini rahmetine koysun. Eğer o müminler kafirlerden ayrılmış olsalardı, o da siz onları tanıyabilseydiniz, elbette onlardan, Mekkelilerden inkar edenleri pek elemli bir azap ile cezalandırırdık. O zaman inkar edenler kalplerine taassubu, cehalet taassubunu yerleştirmişlerdir. Allah da Resulünün ve müminlerin üzerine kalplere huzur veren sükuneti indirdi ve onları takva sözüne, kelime-i şehadete bağlı kıldı. Zaten onlar buna çok layık, buna ehil idiler. Allah ise her şeyi hakkıyla bilendir. Şanına yemin olsun ki Allah peygamberine gösterdiği o rüyayı hak olarak tasdik etmiştir. Allah dilerse başlarınızın saçlarını tamamen tıraş etmiş ve kısaltmış, emniyet içinde kimse olarak korkmadan mutlaka Mescid-i Haram'a gireceksiniz. İşte Allah sizin bilmediğiniz şeyleri bildi de ondan Mekke fethinden önce size yakın bir fetih, Hudeybiye Anlaşması'nı ve Hayber'in fethini verdi.
O onu İslam'ı bütün dinlere üstün kılsın diye Resulüne hidayet ve hak olan din ile gönderendir. Şahit olarak Allah yeter. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ve onun beraberinde bulunanlar kafirlere karşı çok şiddetli, kendi aralarında gayet merhametlidirler. Onları çokça rükû eden kimseler ve çokça secde eden kimseler olarak görürsün. Onlar Allah'tan bir lütuf ve bir rıdvan, sadece onun rızasını isterler. Secde eserlerinden olan alametleri yüzlerindedir. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. İncil'de vasıfları ise bir ekin gibidir ki filizini çıkarmış, sonra onu kuvvetlendirmiş, sonra kalınlaşmış da gövdesi üzerine dikilmiştir. Bu hal ekincilerin hoşuna gider. Onlar hakkında bu benzetme kafirleri onlarla öfkelendirmek içindir. Allah onlardan iman edip salih ameller işleyenlere bir mağfiret ve pek büyük bir mükafat vaat etmiştir.